Ah, iyi uyumamışsın.
Yok abi uyumadım ya. Uyuyacak hal mi kaldı ki?
Ya kusura bakma, benim yolda geldi aklıma burada olduğun ama geri dönmek de istemedim. Benim biraz buranın huzuruna ihtiyacım var.
Ya estağfurullah. İstersen ben çıkayım gideyim ya. Gülizar'larda bir kenara kıvrılırım ha. Seni evinden ettim.
Hayır. Otur. Otur lütfen. Arkadaşlık et bana. Ah, bak şurada içecek bir şeyler olacaktı.
Dur, dur, dur. Ben, ben halledeyim. Ama... Tamam hadi hadi sen geç bir toparla kafayı. Ben halledeceğim. Bak mandıradan getirdiğim mis gibi bir peynirim var benim. Domatesim, salatalığım. Şimdi ben sana mükellef bir sofra kuracağım. Ee? Ne yaptılar herif? Neymiş onun derdi ya?
Derdi babama şantaj yapmakmış.
Bak.
Ya işte dövdüler mi? Paramı sıkıştırdılar. Bir şekilde hallettiler. Hayriye Hanım ne gerekiyorsa yapmıştır onun bir daha kimseyi rahatsız etmemesi için.
E ama sen rahatsız oldun abi. Yani bu yüzden inşallah sevdiğinle aran bozulmak bak çok yazık olur ha.
Neden?
E sevmiyor musun ki?
Seviyorum. Üzülmesini istemem.
Yok. Seviyorum başka şey, üzülmesini istemem başka şey. Hangisi?
Doğru. Başka şeyler.
Ha?
Hadi biz de başka bir şeylerden bahsedelim.
Başka şeylerden bahsedelim derken?
Ne bileyim, müzikten bahsedelim.
<laughs> Abi müzikten bahsedilmez ki ya. Ha? Müzik yapılır. Gül biraz ya. Tamam artık gül. Tamam hadi. Kuruyoruz sofrayı.
Ya babaannem sorun olmaz dedi. Adamla defettik gitti zaten.
Ya nasıl sorun olmayacak abi, nasıl? Ya çiftliği soyan adama kayınbaba deyip bayramlarda elini mi öpeceğim ben onun? Nasıl aile olacağız biz? Ya annemi düşünsene, aynı masaya oturur mu zannediyorsun sen onlarla? Yok, olmaz böyle. Yani Murat'la evleneceksek ailesiyle bağını kesmesi gerekiyor.
Ya annem kocasının aynı masaya oturdu. Veysel'le mi oturmayacak?
Senin için uygun bir koca adayı değil. Bayılmıyorum da bu baytar sevgiline. Ama sen kafayı taktın bir kere bu adama. Bence sen bu olayı daha fazla büyütme. Eğer Murat'ı bir seçime zorlarsan sen kaybedeceksin.
Bence yanılıyorsun. Murat da bana hak verecek. Bak görürsün. Canım benim ya. Nasıl üzüldü, nasıl utandı.
Diyelim ki hak vermedi. Ne yapacaksın?
Kendi bilir o zaman.
Yapma ya. Sen bence birazcık akıllı ol. Abuk sabuk laflar et de ondan sonra pişman olma. Sen gene iyice bir otur düşün. Ondan sonra bir de senin sinir krizlerine uğraşmayalım.
İnşallah ölürsün Veysel.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.